Atatürk'ün gökten inen kitaplar, gökten indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir ve diğer kitaplardır belki de. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına, kıvırmayalım. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir. Bunu yapmayalım. O metinler dine reddiyedir.
Ben
Bu Atatürk düşmanlığıymış. Yani adamcağızın kendi yazdıklarını okumak düşmanlık oluyor.
Türk'ün dini inancı tartışma konusu olmuştur. Farklı kaynaklar farklı çıkarımlarda bulunmuştur. Bazı kaynaklar Müslüman olduğunu iddia ederken bazı kaynaklar deist veya ateist olduğunu iddia etmektedir. Bir sözünde dini lüzumlu bir müessese olarak gördüğünü ifade eden Atatürk, ayrıca Kur'an için en eksiksiz kitap, Muhammed için Peygamberimiz Efendimiz Hazretleri demiştir. 1922 ve 1923'te yaptığı iki konuşmada Allah birdir, büyüktür demiştir. Bazı kaynaklar onun dine karşı değil, dinin yanlış yorumlanmasına ve siyasete alet edilmesine karşı olduğu görüşündedir. Tarihçiler bu konuda kesin bir sonuca varamamıştır. Peki sizce dini inancı nedir?